Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere PlayStation beş hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. PlayStation beşe e, hard diski düşük olduğu için S S D tak, e, takılması gerekiyor arkadaşlar. Bu S S D'yi yine açıklama kısımlarda paylaşacağım. Gen dört olması gerekiyor arkadaşlar. M iki destekli Gen dört, e, iki terabaytlık soğutuculu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Samsung'un böyle e, soğutuculu e, M iki des-, e, Gen dört destekli e, S S D'leri var arkadaşlar. dokuz yüz seksen modeli veya dokuz yüz doksan modeli. Onları almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Ben soğutuculu iki terabaytlık aldım arkadaşlar. Aldıktan sonra arkadaşlar takıyoruz, e, takıyorsunuz. Taktıktan sonra arkadaşlar e, biçimlendiriyorsunuz gördüğünüz gibi. E, biçimlendirdikten sonra arkadaşlar oyunları e, buradan ayarlardan, depolamadan e, buradan taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde taşınacak öğeleri seçin ve buradan istediğiniz gibi taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bunları taşıyayım arkadaşlar isterseniz şöyle. Gördüğünüz gibi beş yüz altmış yedi gigabaytlık veriyi dört dakika gibi kısa sürede M iki S S D'mize kopyaladı arkadaşlar. Yani taşıdı. Bakın arkadaşlar bu şekilde üç dört saniyede taşıdı arkadaşlar. Ve buradan gelip oyunları görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hard diskiniz fazla oyun almıyor. Kapasitesi az. altı yüz kırk sekiz gigabayt alıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı oyunların boyutu da yüksek olduğu için e, dijital sürüm olanlar e, S S D e, almasını tavsiye ederim. Buradan da arkadaşlar oyun indirdiğinizde e, M iki S S D depo alanını indirsin arkadaşlar. Daha iyi olur. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ha bu arada arkadaşlar şu hatırlatmayı vereyim. Ee, yirmi Kasım'dan sonra arkadaşlar T L olarak oyun satılmayacak. Dolar üzerinden satılacak. Bilginiz olsun. yirmi Kasım'a kadar oyun alabiliyorsunuz. Alın. Hani uygun bütçeli alın arkadaşlar. Yüksek e, oyunların fiyatını almayın. Çünkü uygun fiyatta oyun bir daha bu fiyata e, gelmez arkadaşlar. Yüksek oyunlarda da e, fazla daha fazla yükseleceğini düşünmüyorum. Zaten onlar yüksekten belirlediği için fiyatı. E, uygun fiyata olan oyunları şimdiden alın yirmi Kasım'a kadar. yirmi Kasım'dan sonra bu fiyatları bulamazsınız arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.